bin sekiz yüz seksen birde, yani Başbuğ Atatürk'ün doğduğu yıl Düyun-u Umumiye diye bir bir şey kuruldu. Böyle bir kurum kuruldu. Osmanlı Devleti dedi ki benim gelirlerimi gel burada kendin bizzat topla benim tebamdan. Tütün, tuz, gümrük. Bir devletin yani gelir namına neyi varsa bunları sen topla borcuma say dedi. Bu devletler de Fransızı, İngiliz'i, İtalyan'ı geldi çöreklendiler. Şimdi İstanbul Erkek Lisesi olan taş binayı da yaptılar. Dediler ki tamam biz buradayız, bu işin başındayız. Ondan sonra da kolcu adını verdikleri bir takım kimseleri, silahlı kimseleri memleketimizin içine saldılar. Milletimizin üstüne saldılar. Biraz tütününü yakaladıklarını vurdular. Bir iddiaya göre bu şekilde vurulan Türk sayısı altmış bin. Bugün Osmanlı çocuğu geçinip Filistin'de on beş bin kişi öldü diye kendini parçalayan kimseler Osmanlı'nın var olduğu dönemde Türklere bunun yapıldığına dair pek bir şey bilmiyorlar. Bunların ismi, bu silahlı kimselerin ismi kolcuydu. Kolcu. Gezer dağ tepe sen kaçakçısın deyip Türk'ün tütününü mütününü elinden alır böyle. Üçe beşe kapatır. Çok fahiş fiyatlarla Avrupa'da dünyanın değişik yerlerinde satar. Evini basar. Her türlü hakkı var memleket üzerinde. Kaçakçı deyip istediğini vurur. Vergi vermiyor deyip istediğini eşkıya ilan eder. Ondan sonra dağa çıkmış efe olmuş derler böyle. Var ya hani kolcular gelince Halil'im nerelere kaçalım, teslim olmayalım, kurşun saçalım var ya, türkülerimizde kolcu diye bir şey var. Ondan bahsediyorum. Yani Osmanlı Devleti'nin fiilen, fiziken yıkıldığı ve manen de yıkıldığı yıl bin sekiz yüz seksen bir'de. Başbuğ Atatürk o yıl henüz doğacaktır ya. Doğmamış. Doğduğu yıldan bahsediyor.